Şimdi Ramazan-ı Şerif'tir. Vesveseler azalmıştır. Şeytanın damarları kısılmıştır, kesilmiştir. Ama yetmiş şeytandan daha pis bir nefsimiz vardır. Şeytanı da şeytan eden bir nefis vardır. O nefis tabii içimizdedir, ortamızdadır. Yeri de tam şu iki kaşın arasındaki noktadır. Tabii kalbin yeri var, ruhun yeri var, letaifler var. Yani nefsin yeri burasıdır. Ben, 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 ben devamlı kendinden bahseder. Devamlı kendini öne çıkarır. Ene hayrun, ben daha hayırlıyım, ondan üstünüm, bundan eftalim. En büyük rezilliği buradan gelmektedir. İşte Adem Aleyhisselam'a şeytanın secde etmemesinin, secde emrini kırmasının sebebi de yine bu nefsidir. Ene hayrun, ben ondan daha hayırlıyım. Hemen kıyas yapar, hemen felsefe yapar. Halakteni min nârin ve halaktehu min tîn. Beni ateşten yarattın, onu çamurdan yarattın. Ateş çamurdan hayırlıdır şeklinde ilk kıyasları, felsefeleri yine iblis yapmıştır. Ona da onu nefsi yaptırmıştır. Onun için Allah Teala kulları açlıkla terbiye etmiştir. Oruçla terbiye etmiştir. Bundan dolayı Allah Teala nefsi efendim birçok imtihanlara tabi tutmuş, azaplara tabi tutmuş. Hatta nefis denen varlığı Allah Teala ateşte dahi yakmıştır. Ama nefis Allah'ın karşısına yine ente ente ene ene, sen sensin ben benim diye dikilebilmiştir. Allah Teala ona müsaade etmiştir. Sen kimsin ben kimim sorduğu zaman sen sensin ben benim demiştir. Allah Teala bunu yakmıştır, yıkmıştır. Ne kadar azaplara düçar etmiştir. Tekrar buna sormuştur. Sen, sen kimsin, ben kimim? Yine sen sensin ben benim demiştir. Ama onun için Rabbimiz hadis-i kutsi'de adi nefseke, ey insan, nefsini düşman bil, nefsinle düşmanlık muamelesi içinde ol, hiç onunla dostluğa girişme. Fe inneha evvelu men intasabet li muadati. Benim düşmanlığıma karşı ilk çıkan, ilk dikilen, bana ilk düşmanlık ilan eden senin, senin içinde yarattığım o nefsindir. Onun için onu düşman bil. Ama ne zaman ki Rabbim onu açlıkla, susuzlukla iptila etmiştir, tamamen takatı, gücü, efendim kuvveti kalmayınca açlıktan dolayı Rabbimiz ona tekrar sen kimsin, ben kimim diye sual ettiğinde sen alemlerin Rabbisin, ben senin zayıf, aciz mahlukunum demek mecburiyetinde kalmıştır. Onun için hakikaten açlık, susuzluk kadar insanı terbiye eden, ahlakını tasfiye eden, tezhip eden, efendim e, tehzip eden diyelim. Tehzip yani arındıran, sızdıran, süzdüren e, hiçbir e, amel ve vazife yok. Onun için Ramazan-ı Şerif öyle bir aydır ki dışarıdaki e, şer güç olan şeytanı bağlıyor. İçerideki şer güç komutasını elinde tutan nefsi de açlık ve susuzlukla dizginliyor ve yularlıyor. Böylece Müslüman bir rahat nefes alıyor. Oruç tutan Müslümanın onun için oruçsuz günlerinden çok farklı olması lazımdır.